Merhaba arkadaşlar. Ben Ersin. Bugün sizlerle nasıl şey yapıldığını göstereceğim. Neydi ya? Intro. İşte şimdi buradan işte şurada şöyle bir yer gelecek. İstediğinizi seçin. Ben seçtim. Yani şu. Buraya geldiniz. Şimdi bu küp yerine istediğiniz text'e basın. Ardından buraya istediğiniz, ben zed_gaming aldım. Öbür kanalda. Ardından burada bunları siz ayarlayın. Ben hiç dokunmayacağım onlara. Start video render deyin. Bu yüklensin, ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz yarım kadar bir şey doldu. Geri dolduracağım. Evet arkadaşlar. Ne diyorum lan ben yeniden, evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani bir şey yaptığımı sanmayın. Sadece böyle buna basıp böyle durduruyorum. Böyle. Evet. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Olacak mı? Hadi ol ya. En iyisi ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şuranın dolmasını bekleyeceğim. Minicik bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, az kaldı. Minicik bir şey geldi, kaldı. Of hadi ya, minicik bir şey kaldı. O da dolması sinirli. Ha, doldu. Şimdi buradan normal dediği yazar, bir de Rotato Editing. Download video basacağız biz. Evet arkadaşlar. Sesini kaybediyorum ben bu. Hah, yüklendi. Şimdi yine bunu buraya attığımız mı?
Evet, gördüğünüz gibi. Hazır intromuz. Arkadaşlar, bunu değil. Hadi bir de artık burada. Son videom. Bugün bir birleştirme videosu yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Haydi.